Teşekkür ettim abla. Her pazar mı burada var?
Hayır, ayda bir. Ayın ilk pazarı. Siz buralı değilsiniz herhalde. Kendi evlerimizde yaptığımız ürünler. Ee, hepsi kendi elimizden yaptık. Hiçbiri çarşıdan alınmadı. Yaptığımız salçalardan, baharatlarımız kendi ürünlerimiz. Hepsini kendi ürünlerimizden yaptık.
Şimdi
Bunları köftemiz, e, mercimekli köftemiz,
Bayram kurabiyemiz.
bu içli böreğimiz, iç böreğimiz bu.
Pişi börek.
evet.
Böreğimiz.
Başka nelerimiz var?
Bayram kurabiyemiz bunlar.
Bayram kurabiyemiz. Bayramda yuvarlama nasıl olsa her evde bundan da olur.
Evet. Bu da bay Ramazan bayramı.
Peki özelliği nedir bayram kurabiyesinin?
Bunu Ramazan bayramlarında yaparız.
Peki nasıl yap?
Tatlı, tatlı
Tatlı
Tatlı niyetine.
baklavadan sonra evet.
amacıyla, evet. Ee,
Başka nelerimiz var?
içli köftemiz var.
Antep köşedeki.
Peki Antep içli köftesinin diğer köftelerden farkı nedir?
Daha doğal olur.
Doğal.
Ee, çok katkı maddesi olmaz.
Tabii.
Maydanozdu, e, baharatları da olmaz bizde. Sadece soğan ve et olur, biraz da ceviz olur.
Evet.
Başka bir şey katmayız biz.
Yani katkısız olarak.
Evet. Ve biz dışına da et koyarız.
Doğal.
Dışına da et koyuyoruz.
Evet, dışına da et koyarız.
İçine dışına hep et konur.
Antep şöbiyetinin özelliği nedir?
Tatlı işte bayramlarda yapılan tatlılar.
Yine bayramda mı yapılıyor daha çok?
Bayramda da yapılır. Özel günlerde yaparız.
Evet, bizim için özel bir tatlıdır.
Misafirlerimiz olunca yaparız.
Toplantılarımızda yaparız.
Toplantılarımızda yapıyoruz.
Davet verdiğimizde yaparız misafirlerimize.
Bu sarmamız,
Peki Antep'in yemeklerin lezzeti nereden geliyor sizce?
yaprak sarmam.
Küçüklüğümüzden beri yapmamızda. Mesela yedi yaşındaki kızımız köfte yoğurabilir şimdi şu an. Yani görerek, bilerek ve kokusunu, duyusunu her türlü beş duyumuzla yaparak belli olduğundan. Salçamızdan, baharatlar, kırmızı biberimizin tadından, salçamızın tadından ve küçüklükten damak tadımızın gelişmesinden dolayı bu kadar lezzetli. Erkeklerimiz bile yapabilir. Yani o gördüğü için, tattığı için, tadının nasıl olduğunu bildiği için yapar. Benim kardeşim İstanbul'da mesela kendisi yani benden şimdi iyi yemek yapabiliyor.
Ya Antep yemekleri de evet.
Damağının kendisine verdiği tatla, tattan dolayı.
Peki Antepli erkeklerin özellikleri de herhalde dışarı gidince aç kalıyorlar.
Evet.
Hanımların yemeğini
Ki yine de genelde Antep erkekleri de yapabilir iyi kötü bir şeyler.
Evet. Daha çok kebapta herhalde iyiler.
Evet. Erkeklerin çiğ köfte de gayet güzel yaparlar.
Peki teşekkür ederim abla. Gastronomi şehri Gaziantep her ayın ilk pazarında Primemall Alışveriş Merkezi'nde Antep lezzetleri sizleri bekliyor.